Esenyurt'u boşuna mı alıyorlar, istiyorlar?
Evet.
Esenyurt Türkiye'nin en büyük ilçesi nüfus yoğunluğu bakımından. elli yedi ilimizden daha büyük bir ilçe. İstanbul'da böyle bir ilçeyi istiyorlar ve aldılar.
Mersin'i istiyorlar mesela.
Şu an aldılar.
Çok kritik yani.
Akdeniz.
Evet.
Akdeniz'i boşuna mı istiyor?
O istemeyen Talay'ın söyledikleri falan.
Tabii Akdeniz'i boşuna istemiyor. Akdeniz Mersin Limanı'nın içerisinde yer aldığı, ticaret hacmi bakımından Türkiye'deki en büyük beş ilçe arasında. Yani boşuna istemiyor buraları. Buralara devletten ayrılan kaynak ve ödenek çok fazla. Hiçbir ilçede yok. Esenyurt'u diyorum, Türkiye'de en çok ödenek alan ilçe belediyesi. Ki elli yedi belediyeden, il belediyesinden daha fazla ödenek alıyor devletten. Ya bunlar Doğu'da, Van'da, Diyarbakır'da, Mardin'de işte oradan P K K'ya aktardıkları paraların, yardım ve yatakların aynısını şimdi batıdaki belediyelerde yapacağız diyor, ele geçirip diyor. Amaçlar o. İzmir'de de aynı şeyi yapacaklar. İstanbul'da da. Belki Ankara'da da, daha bilmiyoruz bakın Ankara'da neydi anlaştılar acaba? Aday çıkarmış olmaları ittifak yapmayacakları anlamına gelmiyor. Şimdi Muharrem İnce de adaydı. iki bin yirmi üç seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayıydı.
Evet.
Pusulada yer aldı. Dedi ki daha sonra ben çekiliyorum. Pusulada yer almaya devam etti. Az bir miktarda da olsa oy verenler oldu. Ama şimdi aynı şeyi yine DEM Parti'de yapabilir. Son gün otuz Mart akşamı çıkıp der ki çıkıp der ki çekiliyorum.
Evet, o gece ne oldu?
Muharrem İnce deme.
Hayır, şeyde otur, e, şeyler verilirken onu soracaktım aslında.
Ya
Gecikme mevzu onun.
O e, gecikme mevzunda o gece ne oldu o gece?
DEM Parti'nin gecikme mevzusunda. Ya kendileri birçok çelişkili açıklama yapılır ama buradaki esas sıkıntılı taraf bu açı, bunu duyuran, bu iddiayı gündeme getiren C H P'nin medya organları oldu.
Evet.
Bu medya organları çıktılar, dediler ki DEM Parti geç listeleri geç sundu, Y S K tarafından da kabul edilmedi diye Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakın medya organları bunu servis ettiler. DEM Parti daha sonradan çıkıp dedi ki biz kabul ettirdik. Yani on yedi elli beşe kadar aslına bakarsanız pazarlıklar sürmüş.
on altı elli beş.
on altı elli beşe kadar. Yani bu yani Türkiye'de bin üç yüz doksan üç tane belediye var. Buraların hepsinde bir ittifakları söz konusu olacak. Belediye meclis üyelerine ağırlık veriyor DEM Parti. Belediye başkanlarına ağırlık veriyor. Genel müdürlükleri belki kazandıktan sonra büyük şehirlerde paylaşacaklar. Ama bunun yanında yirmi bin meclis üyesi adayı var Türkiye'de, Türkiye genelinde belirlenecek. Bunların kaç bin tanesini DEM Parti'ye vereceklerdi mesela. Belki bunu kalem kalem saat on altı elli beşe kadar anlaşmaya çalıştılar. Şimdi DEM Parti Adana'da adayını açıkladı mı? Mersin'de adayını açıkladı mı? Aydın'da açıkladığı adayı çekeceği söyleniyor. Şanlıurfa'da adayı açıkladı. Cumhuriyet Halk Partisi de adayı açıkladı ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde oradaki adayını tekrardan çektiği söyleniyor. Yani Y S K Bizim şu an konuştuğumuzun yüzde kırkı farazi, yüzde altmışı belgeli somut deliller üzerinden gidiyor her şey. Yüzde geriye kalan kırkında Y S K kesin listeyi açıkladığı zaman biz diyeceğiz ki tamam, işte şu ilde bu kadar yerde belediye meclis üyesi DEM Parti yöneticisi o ilde veya ilçedeki DEM Parti vermiş. Bu kadar ilçe, ilçede DEM Parti aday çıkarmamış, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını destekliyor ki kent uzlaşısı dediği şey Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı da olsa, DEM'in adayı da olsa fark etmiyor. DEM'in kent uzlaşısından bahsettiği şey şu: benim profilime uygun aday. Şimdi Esenyurt'ta C H P'nin adayı C H P'li diye DEM Partili olmayacağı anlamına gelmiyor. DEM Parti'nin aday profiline uygun bir aday.
Ama rahatsızlanmış öbür aday. Ya o öteki de
Ya öyle, Güngören'den
Evet, evet.
rahatsızlanmış.
Rahatsız,
öyle diyorlar.
İkisi de rahatsızlanmış.
iki aday da rahatsızlandı, evet.
Ya onları zaten o kurultaydan beri hepsini bir sıtma tuttu.
Ali Gökmen rahatsızlanınca
Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticilerinin hepsine <laughs> böyle bir şey gibi yayıldı yani, virüs gibi yayıldı. Allah'tan hepsi birden istifa edip gitmediler, Özgür Özel de dahil. Partiyi boşaltırlardı komple. Yani DEM Parti C H P'yi tamamen ele geçirmiş olurdu o zaman. Şimdi bura, öyle adaylar belirliyorlar ki az önce Ünal Bey de bahsetti.
karantinaya alacak.
Yani DEM Parti'nin profiline tam uygun. Esenyurt'taki adayın tam bir bölücü yani. Profesör de olsa, Cumhuriyet Halk Partisi'nde de siyaset yapıyorsa söylemleri tamamen bölücülük üzerine kurulu. Tunç Soyer gibi. Tunç Soyer de aday gösterildiğinde H D P'ler çıkıp demişti ki ya biz aday çıkaracak olsak böyle birini çıkaramazdık. <laughs> Tam bizim profilimize uygun aday dediler. Bize yakışıyor bu aday dediler. Onun için Tunç Soyer istifa edince acaba DEM Parti'den mi aday olacak diye söylemler.
Evet.
Niye başka partiden hiç kimsenin aklına gelmedi? DEM Parti'den ola, olabileceği konuşuldu. Bunlardan dolayı işte kent uzlaşısından bahsettikleri şey bu. C H P'nin adaylarına destek veriyorlar ama C H P de öyle adaylar çıkarıyor ki bu adaylar sırıtmasın hem de DEM Partili olabilsinler diye. bir Nisan'da Esenyurt'u kazanırsa C H P'nin adayı istifa edip DEM Parti'ye geçecek. Diğer ittifak yaptıkları yerlerde de öyle. Yani artık DEM Parti'nin adayı, DEM Parti'nin belediye başkanı olmuş olacak bu kişi.
Tam anlamıyla iç içe geçmiş bir yapı diyebiliriz.
Ya iç, iç içe geçtiler. Onu geçtiğimiz programda da söyledim mesela. Yani ittifak yapmamış olsalar bile şu an seksen bir ilde yani bin üç yüz doksan üç seçim çevresinde DEM Parti ayrı aday çıkardı. Cumhuriyet Halk Partisi de ayrı aday çıkardı. Ya bu ittifak yapmamış olmaları ikisinin yolunun da kandile çıkmadığını göstermiyor ki. İkisinin de yeri aynı yere çıkıyor, aynı yolu. Aynı dağa çıkıyor. Yani aralarında bir fark kalmadı. Şimdi öyle bir, bir şey olsun ki diyorlar. Biz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ya da Milliyetçi Hareket Partisi'nin kazanma ihtimali olan yerlerde adayımızı teke düşürelim. Kazanana kadar kimseye duyurmayalım. Kazandıktan sonra aramızda paylaşırız biz buraları diyorlar. Kent uzlaşısının adı bu. Yani ihanet uzlaşısının adı kent uzlaşısı. C H P ve DEM arasındaki.